Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda Emre abimizle birlikteyiz. Abi kanalımıza hoş geldin.
Hoş bulduk. Cümleten merhaba.
Merhabalar. Şimdi bir tane Opel Astra'mız var. Benzinli. Helmak markasının motor temizleme spreyi varmış. Abilerim bu sprey motor üzerinde deneyecekler. Biz de faydalı olup olmadığını videosunu çekip sizlerle paylaşmak istedik. Sen bunu herhalde daha önceden denemiş miydin?
Biz bunu ilk defa deneyeceğiz. Würth'ü denedik.
Würth'ü denediniz. Bu başka marka.
Bunu da deneyeceğiz. Bakalım e, yararlı olursa fiyat olarak daha uygun, <laughs> faydalı olursa diye deneyelim dedik.
Ha. Deneyelim. Şimdi motor temizleme spreyiyle ilgili bilmiyorum zarar verebilir mi, ne olabilir? Hani dizel motorlar için bir sıkıntı olmadığını düşünüyorum ama benzinli motorlar
Benzinliler de bunu e, kullanıyorlar. Çünkü uçucu özelliği var.
hmm.
E, daha önce de bakarsanız videolarda da çekiyorlar ama e, çok zararlı olacağını düşünmüyorum.
Yani.
E, kullanma talimatında da yazıyor. Rahatlıkla kullanabilirsiniz diye.
Yani yine de bir sıkıntı olabilirse biz söylemiş olalım yani.
<laughs> Aynen, şimdiden söyledim.
<laughs> Nasıl uygulayacağız peki? Motor soğuk olacaktır herhalde, yanıcı bir şey olacağından dolayı.
Aynen, motor motor soğuk olacak. E, motora yirmi beş otuz santim uzaklıktan e, bütün her yerine sıkarak kullanacağız. E, motor şu an çok kötü bir halde, e, bayağı kirli.
Bayağı kirli.
Bakalım deneyeceğiz, göreceğiz.
Evet. Peki, iyi seyirler. Şöyle motorumuzun önceki hali. Evet, motorumuzun şu şekilde önceki hali. Evet. Buyurun.
Gayet kirli.
Buyurun Emre Bey.
Şimdi uzaktan şöyle nereden başlayalım? Ortadan başlayarak.
Tamam, çalkaladıktan sonra.
Ortalama bu mesafeden aynen bu şekilde sıkarak özellikle sarı kısımlara biraz daha aküye falan sıkıyorum gayet rahatlıkla.
Tamam. Tamam.
Arada bunu çalkalarsak iyi olur.
Böyle limon gibi bir kokusu var.
Evet. Güzel de bir koktu yani.
Evet. Bunu böyle sıktıktan sonra bekleyecek miyiz peki?
Biraz bekleyeceğiz. Daha sonra bezle üstünden, nemli bir bezle üstünden geçeceğiz.
Tamam.
Şimdi Emre abi görünen her yere sıkıyor.
Aynen gördüğünüz her yerine sıkıyorum.
Yani şimdiden görüntü fark etti ama tabii ıslak bir görüntü olduğu için sildikten sonra daha net anlaşılacaktır.
Sildikten sonra asıl görüntüyü göreceğiz.
Aynen. Bitmek üzere. Bir motora da aşağı yukarı yetti yani.
Yeterli. Bir motor için gayet yeterli.
Evet, yani sıkılmayan, kuru kalan hiçbir yer yok diye şöyle görünüyor.
Özellikle şunu belirteyim. Bu motor temizleme spreyleri oluyor. E, torpido temizleme gibi.
Aynen.
Yani onların e, fırçalayacağın, sileceğin, bu daha basit uygulaması. Hem benzinli motorlar için tehlike oluşturmadığı söyleniyor.
Evet. Evet.
Deneyeceğiz.
<laughs> Deneyeceğiz, aynen öyle.
<laughs> Bu da bitti.
Evet, bitti. Ne kadar bekleyeceğiz peki?
Bir on beş yirmi dakika kadar bekleyeceğiz.
Tamam. Zaten kutunun üstünde hani bütün kullanma talimatları yazıyor.
Evet.
Markadan markaya farklılık gösterebilir, o yüzden söylüyorum.
Bunlar daha çok kirli. Bunlara biraz fazla özen gösterelim.
Değil mi? Be- motor gösteren yerler oralar.
Evet, renkli yerler. En azından hortumlardaki yazılar çıktı piyasaya.
Evet.
İçinde biraz var ama tanziği azaldı sanırım.
Evet. Bayağı görünen her yere sıktık. Evet, bugün on yedi Temmuz. Tarih bilgisini de paylaşayım. Fiyatı da bunun seksen beş T L'ye alınmış. Würth'te yaklaşık yüz elli T L, yüz altmış T L civarındaymış. Yani aşağı yukarı yarı yarıya bir fiyat var. Bakalım performansı nasıl olacak.
Bakalım fiyat performans uyumlu mu?
Evet. <laughs> Şu şekilde yine uygulamaya devam ediyoruz.
Artık son demleri.
Evet. Evet, tamamen sıktık. Şimdi bekleyeceğiz bakalım. Bir on beş yirmi dakika, ondan sonra nemli, nemli bezle üstündeki fazlalıkları alacağız. Şöyle bir kutusu var. İnternete motor yağı temizleme spreyi yazdığınız zaman bunlar böyle gelecektir. beş yüz elli, beş yüz mililitreymiş. Bakalım nasıl olacak. Evet, şimdi nemli bir bezle ürünlerin fazlalıklarını alıyoruz.
Evet, temizlemiş gibi gözüküyor. Aynen bak. Bezle silmeden olmaz yalnız. Bezle mecbur sileceksin.
Hayır, hayır, evet, bezle silinmesi.
Bezle sildikçe bak şurada çünkü kirler çıktı hepsi. Şu sarının da rengini biraz açtı. Güzel ya, temizliyor yani. Bu arada kesinlikle reklam falan değil, yanlış anlamayın. Sırf deneme amaçlı çekiyoruz.
Sırf deneme amaçlı aldık, evet.
Böyle iki elden nemli bezle siliniyor. Şuraya alır mısın abi? Aynen. Kirleri bayağı yumuşatmış. Akü falan tertemiz çıktı bak. Maksat o zaten ya, değil mi? Yumuşatması.
Yumuşatması aynen.
Sonra sileceksin.
Sonra biraz da el emeği gerekiyor.
Evet. Fark etti ama ha.
Fark etti. Fark etti. Plastikler gözükmüyordu.
Evet.
Aslına bakarsan iyi de temizledi şimdi.
Güzel.
Şey değil yani, fena değil. Şuralara da sıkmıştım.
Gıcır gıcır.
Akü falan bayağı tertemiz çıktı ha.
Evet.
Biraz böyle kaygan bir his bırakıyor. Baksana ya, iyi temizledi.
Evet.
Yani bu normalde büyük ihtimalle bezle silseydin bu kadar kolay.
Hayır, hayır, bu kadar kolay kesinlikle çıkmıyor.
Evet, bayağı yumuşatmış yani pislikleri. Bakın şöyle üstünden bir sildiğiniz zaman temizce çıkıyor. Tabi detaylı bir şekilde silmek gerekiyor. Silmezsek pek de anlamı kalmıyor.
Pek anlamı kalmaz, evet. Sık bırak olmaz o iş.
Evet. Ama başarılıymış yani.
Bak.
Yıkamacıların iki yüz lira istediği kadar var.
Oo, şu sarı falan bayağı bak kendine geldi sarı.
Sarı kapağımız da ortaya çıktı.
Bunlar detaylar. Ama sonuç harika.
Yağ çubuğunun plastiği. Evet. Başarılı. Rengi çıktı ha.
Hakikaten başarılı.
Yani eski kalıcı yağlar zor geliyor biraz ama
Evet. Ama yine de başarılı ya.
gene de güzel, evet. Bence değer.
Bence de. Yani bayağı yumuşatmış. Yani şu plastiğin falan rengi çok güzel oldu bak.
Evet.
Şurası öyle. Hortumları, renkleri falan böyle güzel oldu yani.
Açıldı.
Başarılı.
Gayet başarılı.
Güzel. Hı, vallahi kendini gösterdi ha.
Gayet güzel. Tertemiz çıkıyor. Tabii biraz işimiz zor. Ama
Bakın şurası falan bayağı temiz çıktı. Bakın şurası sıkılmayan yer, şurası sıkılan yer. Aynı madde ama renkte bayağı fark var. Bak abi şuradaki yağlar var.
yok, plastik üzerinde gerçekten çok etkili.
Evet. Yani motor için üretilmiş yağ çözücü gibi bir şey açıkçası. Sonuçta motorun üstü de yağlarla dolu oluyor. Kalıcı yağların çoğu bu şekilde rahatlıkla silinebiliyor. İşlem başarılı. Evet, bakın silinen yerle silinmeyen yer nasıl belli. Şimdi şurayı da bir silelim. Buraya sıkmış mıydın abi?
Sıkıp yani illaki gitmiştir oralara.
Gelmiştir, evet.
Şunu alıyorum.
Oo, baksana. Başarılı. Bunlar ince detaylar ama motora baktığınız zaman temiz gösterecek yer de orası. Şu regülatörün üstünde biraz terleme var. Orası silinir. Nasıl ben de böyle silmeyip şurası var burası var diyorum. Nasıl?
Gayet başarılı.
<laughs>
İşçi müdür olanağı yapıyor bize.
Evet. Evet. En son halimiz bu şekilde. Şöyle baktığınız zaman oldukça fark var. Ufak tefek detaylar kaldı. Onlar da silindikten sonra motor tamam.
Evet.
Vay be. Ha,
Şey gibi oldu. Makas kesmiyor. <laughs> Evet, motor temizliğini yaptık gördüğünüz gibi.
Görüyorsunuz.
Bence başarılı.
Aynen.
Şimdi Emre abi daha önceden birkaç kere motor temizliği yaptı. Başka ürünleri falan da kullandı. Yani senin yorumun daha önemli burada.
Şimdi normal spreyler kullandım daha önce. Ee, başka araçlarda da kullandım. Ya tabii bu biraz daha pratik, biraz daha güvenli diyelim.
Yani.
Yani daha güvenli. Ee, sonuç itibariyle memnun kaldık. Hani biraz el emeği gerekiyor. Daha sonrasında silmek gerekiyor ama bence gayet başarılı bu motorlar için.
Bence de. Yani yıkamaktansa çok daha uygun yani. Bir sprey atıyorsun, sonra da siliyorsun. Bence başarılı. Ben açıkçası bu, bu tarz ürünlere karşıyım. Daha sonrasında toz topladığını veya plastik aksamda gevremelere sebep açtığını, sebep olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Ne kadar doğru bilemem tabi ama benim düşüncem bu şekilde. Evet, bu videomuz bu kadardı. Dediğim gibi Emre abi bu ürünü bu motorda deneyecekmiş. Ben de videosunu çekmek istedim. Bana da izin verdiler sağ olsunlar. Teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.
Evet, biz teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım.